Herkesin artık merakla beklediği o üç yıldız, beş yıldız kısmına artık geçelim mi İsmail Bey?
Geçelim. Geçelim.
Haftalardır konuşmadık zaten. Hepimiz merakla bekliyoruz. Ee, ne var listemizde? üç yıldızlı hisselerimizde, beş yıldızlı hisselerde yeni eklenenler var mı? Ya da biraz önce konuştuğumuz gibi aslında haftalardır konuştuğumuz hisseler de var arasında e, diye düşünüyorum. E, neler bu hisseler biraz?
Yani, yani zaten e, şimdi çok böyle spekülatif e, hisselerden de çıkıyor o beş yıldızlar ama ben onları çok söylemek istemiyorum açıkçası. Yani sığ tahtalar vesaire. Yani biraz daha manipülatif hareketler olabilir. Daha böyle ağır tahtalar, daha sağlıklı, e, böyle daha rahat konuşabileceğimiz, alması satması daha kolay olabilen e, yatırımcı açısından. Mesela Brisa mesela e, dikkatimizi çekmeye başladı. E, Doğuş Oto üç yıldız diyebileceğim. Enka, Kardemir Diyarbakır mesela üç yıldız diyebileceğim hisseler arasında. Logo Yazılım, e, Nuh Çimento, Selçuk Ecza, Deva arkadaşlar. Mesela bunlar üç yıldız diyebilirim. Geliyor. Yani yavaş yavaş hazırlık safhası var. E, şimdi bunların yanında beş yıldızlara baktığımızda ise e, açıkçası önce e, bankaları söyleyeyim. Özel sektör bankaları burada e, yola devam e, edilecek. E, hisseler arasında zaten Akbank, İş Bankası C, Yapı Kredi, Garanti Bankası mesela bunlar gerçekten çok başarılı e, özel sektör bankaları ve burada çok ciddi paralar girmiş mesela. E, bunların devam edebileceğini az çok kestirebiliyorum. E, yani bundan sonraki süreçte. E, yabancı girdiği zaman yani kolay kolay bir günde çıkmaz. Mesela burada İş Bankası çok dikkatimi çekiyor. Ee, biraz daha geri gel, geride kalmış. Ama e, çok enteresan, e, son e, beş gündür e, diğer banka hisselerine e, çok fazla böyle e, ayak uyduramamış, geride kalmış. Mesela ben orada e, açıkçası geride kalmasını bir avantaj olarak e, görüyorum. E, yanılmıyorsam e, biraz önce e, bizim arkadaşlardan bir tanesi e, paylaştı. Sanıyorum bir haber gelmiş, K A P açıklaması. E, sermaye artırım haberi olabilir e, İş Bankası'nda. E, bedelsiz sermaye artırımı yüzde yüz elli civarında olması lazım. Mesela bu daha önceden konuşuluyordu mesela. E, biz az çok duyuyorduk bunu. E, kulağımıza gelmişti. E, şimdi böyle bir beklenti vardı. E, yarın için çok daha avantaj olur. Bakın e, kaç gündür e, diğer e, bankalardan çok geri kalmıştı mesela. Bu bir e, bankacılık sektörü üzerinde yeni bir e, ivmelenme yaratabilir. Ve hisse öyle güzel teknik olarak dört beş gündür e, sıkışmış ki yani ben bunu mesela e, bir kitapta ders olarak da anlatabilirim yani. E, bu hisseye dikkat edin şeklinde. Burada sinsi bir bekleyiş var. E, bir şey geliyor burada arkadaşlar şeklinde. Mesela bugün gelmiş mesela o bekleyen, beklenen şey. Şimdi hani diyoruz ya e, bugün banka hisseleri e, birazcık e, geri geldi. E, sanayi sektörü hisseleri biraz hareketliydi. E, dikkat edin, bakın her şey birbiriyle bağlantılı. Hiçbir şey boşuna değil. E, ne dedik? E, hani Haziran ayı, e, geçen yıl Haziran ayında artık halatın koptuğu yer. Artık trend ivmeleniyor dedik, değil mi? Mesela burada da ne dedik yayının başında? E, ben, bana göre halat Cuma günü koptu ama e, bugün dahi kopmuş olabilir. Ama emin olmayanlar için biraz daha sağlamcılar. Belki geç de kalabilirler. İşte böyle anını ucu ucuna yakalayayım dersen e, yarın belki de geç olabilir. Mesela yarın e, burada banka hisselerinde şimdi bir anda bedelsiz beklentileri oluşmaya başlarsa diğerlerinde de ne olur arkadaşlar? Alın size işte o halatın koptuğu yer. Bakın ne kadar orijinal bir strateji ortaya çıkıyor. Bunu en azından biz arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Yani bilmiyorum, yani benim şimdi bugün olduğu için yayınım mecburen şu anda bunu söylemek zorundayım. Gün içinde de söyleyebilirdim. Mesela Garanti Bankası'nda mikro e, filama var arkadaşlar. Mikro filama. E, bu da bize e, burada da mesela çok orijinal bir yukarı doğru bir yükselişin olabileceğinin bir emaresi, bir işareti. Ben çok o detaylara bakmıyorum. Yani e, şöyle, sonuçta ben e, temel olarak analizini kendim yaptığım için e, çok fazla o detaylara girmiyorum. Ondan sonrası benim için e, anı yakalamak. Gerisi anı yakalamak. Mesela burada çok güzel bir fren oluşmuş. Burada yarın için bakın ne diyoruz? E, endekste de bir kırılma sinyali var. O sistemler çok net e, veriyor. Yani e, kolay kolay yanılacak şeyler değil bunlar. Öyle söyleyeyim. Test edilmiş, denenmiş. E, bunu hisseler içinde yapıyoruz çok rahat. E, o yüzden e, yarın mesela çok enteresan bir gün e, olabilir. E, o yüzden dikkat etmek lazım. E, banka üzerinden başlar. Sonra e, hisselere doğru, diğer hisselere doğru da yayılabilir.